Merhametin kaynağı ve çokça merhamet eden Allah'ın adına. O görme engellinin ona gelmesinden dolayı surat astı ve yüz çevirdi. Sen idrak edemezsin, belki de o arınır veya vahyin bilgisini kullanır da bilgi ona menfaat sağlar. Kendini yeterli görene gelince sen ona ilgi gösteriyorsun. Onun arınmasından sen sorumlu değilsin. Ve o Allah'ın rızasını kaybetme endişesi taşıyıp koşarak sana gelen kimseye gelince sen onu dikkate almıyorsun. Sandığınız gibi değil. Şüphesiz o saygın, erdemli elçilerin elleriyle o yükseltilmiş, temizlenmiş, saygınlaştırılmış sayfalarda hatırlamaya, bilgisini kullanıp aklınızı başınıza almaya vesile olandır. Gerekli gören bilgisini kullanır, aklını başına alır. Mahvoldu o insan ne kadar da nankördür. Onu hangi şeyden oluşturdu? Bir nutfeden, az bir sıvıdan, meninin az bir parçasından. Onu oluşturup ölçüsünü koydu, sonra da ona yolu kolaylaştırdı. Sonra onu öldürdü ve kabre koydurdu. Sonra gerekli gördüğünde onu yayar, ortaya çıkarır. Sandığınız gibi değil. O emrettiğini yerine getirmedi. O insan yiyeceğini bir gözlemlesin. Şüphesiz suyu bir döküşle döktük. Sonra yeri bir yarışla yardık. Böylece orada tane bitirdik. Üzüm ve yonca, zeytin ve hurma, dalları birbirine geçmiş sulak bahçeler, meyve ve çayır, sizin ve etinden ve sütünden yararlandığınız hayvanların yararlanması için.
O şiddetle çarpanın çıkardığı korkunç ses geldiğinde, kişinin kardeşinden, annesinden ve babasından, hayat arkadaşından ve oğullarından kaçtığı gün, onlardan her kişi için kendine yeten bir uğraş vardır. O gün yüzler vardır pırıl pırıl, gülen, müjdeleyen. O gün yüzler vardır üzeri tozlu, onu karanlık bürür. İşte onlar gerçeklerin üstünü örten, din, iman, sınır tanımayanlardır.